Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Kuruluş Osman 7. sezon analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, yeni sezonun kadrosunun yarısı neredeyse tamamlandı. Büyük bir heyecanla beklenen Malhun Hatun karakteri için nihayet yeni bir oyuncu seçildi. Malhun Hatun'un karakteri için ilk düşünülen isim Türk sinemasının usta oyuncularından biri olan Nebahat Çehre'ydi. Ancak set ve çalışma koşullarının zorlukları nedeniyle onunla bir anlaşma sağlanamadı. Ancak artık en son bilgilere bakıldığında, yapımcı Malhun Hatun karakteri için Bennu Yıldırımlar ile anlaşma sağladı ve artık bu karakteri Bennu Yıldırımlar canlandıracak. Yeni sezonda sadece kadroda değişiklikler olmakla kalmadı. Aynı zamanda dizinin yönetmen koltuğunda da bir değişiklik yapıldı. Önceki 6 sezonda Ahmet Yılmaz'ın yönettiği dizi, artık yeni yönetmen Bülent İşbilen'in vizyonuyla devam edecek. Yeni sezonda, Eylül ayının başlarında çekimlerin başlaması planlanıyor. Bu sezonda, önceki yıllardan farklı olarak diziye yeni bir bakış açısı ve taze bir soluk getirilecek. Arkadaşlar, sizce Bennu Yıldırımlar Malhun Hatun rolü için doğru tercih mi? Ve yeni yönetmenin gelişiyle beklentileriniz neler? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.